Merhaba Berenciim arkadaşlar biz Beren'le bugün kum boyama yapacağız. yapacağız. Hadi bakalım aç bakalım kum boyamalarına. Evet. Annem kamera arkasında yapacak. Evet. Hadi bakalım. Ben içinde bir şey yok. Şey Wow, poşet çıktı. Evet, poşete saklamak için o poşetler ha, berencim. Yaptığın kum boyamaları bu poşette saklıyoruz. Kum Kumların benim. dağılmasın diye. Arkadaşlar kum boyama resimlerimiz bunlar çok belli olmayabilir ama yaptıktan sonra belli olacak gördüğünüz birisi gibi. Birisi böyle çocuk evet. Birisi itfaiye arabası. Birisi böyle şato gördüğünüz gibi. Diğeri arı, arımaya herhalde. Bu kedicik. Gördüğünüz gibi bu prenses. Bu balina yüzüyor. Bu da papan. Hangisini boyamak istersin? Ben. Evet. Seç bakalım. Hangisini boyamak istiyorsun? Papan. Papağan mı? Evet. Papan biraz karışık ama boyabilir misin? Evet evet. İyi tamam. Hadi bakalım. Kutunun üstünde var. Kutuyu istersen masanın üstüne koy. Kutuya evet. bakarak yapalım. Kutunun arka tarafında da Renklerimiz var bu şekilde gördüğünüz gibi. Ya da ben arı yapacağım. Arı mı yapacaksın? Evet. Tamam. Arı bak burada en üstte. Al bakalım arı mayayı. Ee, ben de beren hangisini yapsam? Ben de balinayı yapmak Aa, bir istiyorum de ya. Bir kedicik varmış. Ben, ben balina yapmak istiyorum. Yunus. Ay, Yunus'u. Tamam hemen tamam. senin. Için. Hadi bakalım. Arkadaşlar burada gördüğünüz renk, gibi renk renk. renk, renk, tane. renk. Evet renk boyalarımız var evet. Bunu böyle koyalım mı Buna Hı. bakarak yapalım Evet arkadaşlar başlayalım o zaman Berenciğim evet, Hazırsak başladım. Ben Yunus'u seçtim ben Sen Arma'yı seçtin Bu arada annem çubuklar getirdi Evet bu ince çubuklara da ihtiyacımız var bizim Hadi bakalım başlayalım İlk önce neresinden başlayacaksın Ben gözünden Gözünden mi evet. ee, Ben de Bakalım şu Kafa bölümü var ya ben Aa bir şey diyeceğim gri, bu arada. Gri, gri evet griyimiz yok. Ben. Ama yapacak bir şey yok. Ben mavi. Ben o zaman şey yapayım. Şu. Ben siyah. gözünü mavi yapacağım. Bu siyahla griyeli bir şey karışık herhalde Beran ya. Ben bundan yapayım. Tam siyah. Bundan yapacağım ben. Bakalım gri olmadığı için bundan dökeceğim. Evet. Yalnız Beren'cim bir tane silkeleme kabı getirsene. Bu kumları silkeleyebileceğimiz bir kap. Kap mı? Evet. Ben getireyim. Dökmeyi. Şunun içine. Ha getir onu dökelim. Onu sonra dökeriz. Sonra onu dökeriz çöpe. Tamam. Ben siyah yaptım ama gerçekten nasıl olacak merak ediyorum. <laughs> Sence nasıl olacak? Bence güzel. Sen mantıklı mı davrandın acaba? Ben az kattım. Az mı kattın? Evet ben. Bak. Bakalım benimki nasıl olacak? Ben böyle az Evet. Şimdi şuradakinden başlayalım. Şurada kanadı var. Bunu da çıkartıyoruz. Buraya çöpünü koyalım. Evet. Anne baksana benimkine. Gözü mavi mi orada resimde? Evet. Bak. Hmm. Aa, içi siyah Evet, o yüzden sordum zaten. Neyse. Ortasını mı çıkardın sen? Evet, orta bebeğini. Hmm. Neyse, artık olacak. Ama olacak herhalde ya, öyle böyle yapacağız herhalde. Aynen. Deneyelim, denemeye değer. Başka? Ben kafama görüyorum mi yapsam diye düşünüyorum. Neden? Çünkü oraya bakarak zor olabilir. Tamam nasıl yapmak istiyorsan öyle yap o zaman. Tamam kafama göre yapacağım. Nasıl olacak? Ondan sonra bakalım. Siyah Yunus gördün mü hiç? Hayır hayatımda hiç <laughs> görmedim. Ben de ama mecbur bir elimizde de, gri olmadığı bir için. Bir de ben hayatımda hiç mavi gözleri görmedim. Mavi gözlü <laughs> görmedik değil mi? <laughs> ama bu resim olduğu için her <laughs> yapabiliriz sıkıntı yok. Yani. Yani biz daha öncesinde arkadaşlar şimdi de e, yapmıştık. Bizim kum boyuma videolarımız var daha önceki. Beren arkadaşlarıyla yapmıştı. Oradan da bizi izleyebilirsiniz. O videomuzu da ekleriz. O videomuz da çok eğlenceliydi. Beren arkadaşlarıyla yapmıştı. Çok eğlenmiştik. Ay çok kaçtı. Çok mu kaçırdı? Aslında çok Valla bir şeyler çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Bakalım şuradaki. Anne seninki canavara benzedi. Ya niye öyle diyorsun Beren kalbimi kırıyorsun şu an. Ama artık. gerçek canavara benzedi. Ama yani gri boya yok. Gri boya e olmadı içinde. <laughs> e seçmeseydin. olur mu? Sonuçta biz bunu da boyacaktık. Yunus Doğru. boyamayacak mıydık? doğru boyayacaktık. E, Öyle böyle boyayacaktık sonuçta. E, sonuçta böyle gri olmasa bile başka bir renk yapacaktık. Şimdi diline geçtim ben. Sen neresindesin? Ben hala gözünü bitirem. Gözünde misin? <laughs> evet. Şaka yapıyorsun. Gerçek. Hala gözünde mi? Benim neredeyse bitti ya Bera. Ha. Ama ben çok özleniyorum yani. Ben de özeniyorum Ben özensiz mi yapıyorum? Yani şimdi sen bana ne demek istedin Beren? Yani sen birazcık <laughs> eh işte yani Aşk diyorum. Aşk olsun Beren'cim. Ben gerçekten özümle yapıyorum Ben ten rengi yapacağım gözünün altına. Ten rengi. Evet. evet ben şu an can simidini deniz simidini çıkarmaya çalışıyorum. Deniz simidine geçtim ben bu arada. Gerçekten mi? Evet. Neden gözünü bitiremezsin? Valla o seni düşüneceğim Beren'cim. Ben pembe yapacağız. Deniz simidini. Çünkü sen çok özensiz yapıyorsun. Aa, nasıl yani özensiz yapıyorum ya? Niye bana böyle söyledin? Şimdi onu anlayamadım. <laughs> özensiz yapıyorsun çünkü. Hiç de özensiz yapmıyorum. Şu an özenerek yapıyorum Bera. Allah Allah. Bak, bak oluyor mu anne gözüm? Oldu. Ama beyaz belli olmuyor tabii ki. Yok, kamerada belli olmuyor. Evet, kamerada belli olmuyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar size Evet. En güzelini arkadaşlar seçecek. Aynen. Yorumlara yazın arkadaşlar en güzelini kim yapmış diye. Bence en son taş kağıt makas yapalım. Taş kağıt makas'tan kim kazanır? Sonunki en güzel olmuş. Hayır. Öyle <laughs> haksızlık olur canım. Taş kağıt makasla en güzeli belirlenir mi? Belirlenir. Bence belirlenmez. Benimki çıkmadı da. Aa çıkmıyor ya. <laughs> Çıkartamadın mı? Heh, çıkarttım. Evet, benim simit bitmek üzere, simit de bitiyor berenciğim. Benimki hala bir şeyler olmaya çalışıyor. <laughs> Beren sen hala gözdesin, herhalde arımayayı akşama kadar bitiremeyeceksin bu gidişle. Şöyle resimde çok kolay gözüküyor. Resimde çok kolay gözüküyor ama gerçekten tabii ki zor. Arkadaşlar yavaş yavaş oluyor benimki. Evet, şimdi gözlere geçtik. Gözler, bakalım beyaz, mavi ve siyahmış. Burası beyazmış. He, Buraya, ben dök, gözünü açmadım, döküyorum gözüne. Allah. Nasıl yani gözünü açmadın? Gözünü açmamışım, gözüne boşuna şey döküyormuşum ben. Aa, açmazsan öyle olur. Şimdi mavi döküyoruz gözünün ikinci katmanına. Evet. kum boyama da çok değişik bir olay değil mi Veren? Aynen. Zevkli, uğraştırıcı ve sonunda yorucu oluyor. Ve sonunda ortaya çok bir şeyler çıkıyor. Değişik bir şey çıkıyor en sonunda. Aynen. Ama güzel yaptığın zaman güzel şeyler de çıkıyor. Aynen. Özenirsen. Bunun gibi mesela. Bunlar gibi. Evet. Anne şöyle bir şansımız Bakın, var mı? Bakın gözü. Nasıl olmuş Beren'cim gözü? Güzel. <laughs> Seninkinin gözünden güzel olmuş mu? Hmm. Bence de. <laughs> anne. Evet. Şey diyecektim. Evet. Ee, ne diyecektim? Ben mi? şu an su damlacıklarına geçtim. Su damlacıklarını yapıyorum. Sana var mı ki su damlacıkları? Evet. Bu balina şeyde yüzüyor. He, doğru doğru. Suda yüzüyor. Onun için su damlacıklarını çarpıyor. Ben burnunu yaptım arkadaşlar. Şöyle göstereyim size de. Bakayım. Vay güzel yapmışsın ha. Ağzının içi de kırmızı. Bero. Evet biliyorum biliyorum. Onu da unutma. Ben videodan önce yiyeceğine baktım. Yiyeceğe baktın mı? Evet. Ne var ne yok. Aynen. <laughs> baktım. Arkadaşlar siz de evinizde yapabilirsiniz. Çok eğlenceli bunlar. Gerçekten böyle aktiviteler çok eğlenceli oluyor. Yorucu güzel... oluyor ama eğlenceli oluyor. Güzel vakit yani. geçirebiliyorsunuz. Şu an koronavirüsten dolayı da evdeyiz. Aynen. Sonuçta bu aktivitelerle... Eğlenmek güzel... istiyorum diyorsunuz ama eğlenemiyorsunuz. Tablet telefon yerine böyle aktiviteler evet. alıp oynayabilirsiniz. Evet, size. biz tablet telefon yerine böyle aktiviteleri hmm. daha çok tercih ediyoruz. Siz de bu şekilde Biz bunu çok ucuza aldık. Evet. Fiyatlar da uygun zaten. Hmm. Evet. Alttaki su damlacıklarını da çıkartıyorum. Ben konuşmak yerine konu ben konuşmayacağım. Neden? İşte. Daha mı yavaş yapıyorsun konuşurken? Evet. <laughs> Beren. Şimdi? Berencim ben senden önce bitireceğim gibi gözüküyor. Ben etrafını da yapacağım. Etrafını da güzel bir şekilde yapacağım biliyor musun? Komple bir sayfayı. Aa, anne bugün de çok kar yağıyor dışarıda. Evet arkadaşlar. Birazdan dışarı. çıkacağız zaten. Dışarıda feci bir kar var. Biz Anlatamayız. Biz ama evde aktivite yapıyoruz gördüğünüz gibi. Sizin için. Evet sizlere güzel videolar çıkartacağım. Bak anne ben siyah geçirdim böyle kenarlarını siyah geçirdim. Ben daha hala yüzündesin ve yüzünün daha sadece göz kısmını bitirmişsin. İnanamıyorum. sana herhalde akşama kadar devam edersin. Keşke şeyi yapsaydım en hızlı bitiren challenge. Yok artık anne. E, ne yapayım yani baksana sen o kadar yavaş gidiyorsun ki. Zorunu seçtim çünkü de. Zor olanı mı seçtin? Evet. Sen bence en kolay olanını seçmek istedin de en kolay olanı sana zor geldi. <laughs> kolay gözüküyor, zor oluyor. Zor gözüküyor, kolay oluyor. Ee, öyle kolay diye yanılmayacaksın Berol. Ben şöyle döktüm anne. Ne e, yapacağım? Elinle de sür. Bak böyle kenarlarını siyah yapacağım belirgin olsun. Ha kenarlarını siyah yapacağız. Evet. Aferin sana güzel fikir. Allah çok kaçtı gibi. Arkadaşlar çok tatlı olmadı mı? Çok güzel oldu. Ben de kenarlarını boyayayım ya. Ben de kenarlarını çıkartayım o zaman. Kıskandın mı? Evet senden kıskandım biraz. Ben de kenarlarını hangi renge boyasam acaba? Bence Bilemedim. siyah boya ki belirgin olsun. Hayır. Siyah zaten Bak. Yoruz. Bak. Wow. Böyle. Evet. Çok güzel oldu. Çok mantıklı yapmışsın. Ben de kenarlarını kenarlarını kenallarını, turuncu yapayım. Turuncu. Kenarlarını turuncu yapayım ben de. Sa Bakalım. Nasıl olacak? Gerçekten. Yoksa daha kötü mü olacak? Anne baksana. Ne oldu? Ben wow. tabi sirkelemedim buna. Sirkeledikten sonra arkadaşlara göstereceğim ben. Tamam. Sözüyorum. Ben bayağı bir değişik bir şey yaptım yalnız şu an. Yunus'tan hissediyorum. farklı mı? Yani sanki farklı olacakmış gibi. Arkadaşlar benim şöyle oldu. Bak anne. Aa çok güzel oldu ha kenarları. Sana bir şey söyleyeyim mi? Çok belirli oldu. Ama benim hala şöyle şeylerim var. Boşluklarım. Boşluklarını biraz biraz dök. Elinle sür anneciğim. Yüzüğüm Valla seninki güzel oldu ha. Bir gözler o kadar uğraşmana rağmen sanki biraz olmadı gibi ya. Ama yani oldu sonuçta yani. Araya benzettik yani. <laughs> Bakalım benimki nasıl olacak. Beren, Beren nasıl olmuş? Bakayım. Bak bakalım. Güzel. Değişik bir yunus ortaya çıktı yalnız. He. Şurada bir kağıt var herhalde. Oraya geçmemiş. Aa, bu altta kalmış. Bak ben her yerini soydum. Bak içini falan da yaptım ben. Bravo sana. Eksilteceğim annemin. Ya Beren, eksiltme. Yüzde. 99 veriyorum. Ya niye öyle bir şey yaptın şimdi? O kağıt yırtılmış ama benlik bir durum yok ki. Bak senlik. Ben yırtmadım ama. Sen yırtmadın ama kendi yırtıldı sonuçta. Senin kağıdın değil mi? Evet. Eee o zaman. Oh Beren şimdi benim bir puanımı içeride. Bilerek yapıyorsun değil mi? Yok. annem beni geçmesin diye. Yok. Bilerek yaptım bence. Hı <laughs> -hı vermişti. Arkadaşlar bakın nasıl gözüküyor. Bence gayet güzel gözüküyor. Benimki de böyle. Senin gözler biraz hayalet göz gibi olmuş Beren. Anne. <laughs> şaka yaptım şaka yaptım. <laughs> devam et hadi devam et. O zaman göz. ben de seninkine sıfır yapayım puanla. Hayır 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 tamam. Şaka yaptım şaka yaptım devam et sen. İndiririm bak puanı mı indireceksin? Evet. Dalga geçersen sıfır eksi 0 yaparım. Ya olmaz ama. Niymiş? Hah, şimdi bunu da çıkardık. Çevresini yapacağız arkadaşlar. Ben orayı sarı yapmayı düşünüyorum. Sarı mı? Hı uh hı. -huh. Komplesine. Evet. Ama zaten arı sarı. Bak, bak. Ama bir şey soracağım. Zaten arı sarı. Tamam. Niye sarı yapıyor? Arı sarı. Anne çok güzel espri. Arı sarı. Evet arı zaten sarı. Senin orayı da komple sarı yapman değişik değil mi? İyi. İşte. İyi yap da görelim bakalım. Şunu bakalım. Ben ter rengi gibi bir şey yapacağım ama. Ya benim ağzı çok kötü oldu. Bakayım. Aley, <laughs> ben kazanacağım. Yok hiç de canım. <laughs> sen kötü yapıyorsun. Ama ben kazanacağım Beren. Merak etme. Tamam, Bence o zaman... hiç uğraşma. Bırak. Ben nasıl olsa kazanmışım. Tamam seninkini sıfır alıyorum. Sıfır mı? Evet. E niye ki? Ben yapıyorum şu an. Ben de yapıyorum. E, sen kendin dedin ağzı kötü oldu diye. Birazcık kötü oldu. Ağzdan o zaman puanını kesiyorum ben senin Beren. Ben de senin o yırtık yerden kesiyorum. Aa sen şimdi yırtık yerin nerede olduğunu bile bilmezsin. Bilirim. Şurada. <laughs> Unutmamış. Beyazlık gözüküyor. Evet orası ama ben yırtmadım ki oraya. Kartonun kendisi yırtmış. Evet çok güzel olacak. Bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak. Heyecanlı bir şekilde şöyle dağıtıyorum elimle. Parmaklarım gıdıklanıyor ya. Benim de öyle. Değil mi? <laughs> Bakalım. Wow. Wow, sarı güzel oldu. Evet kristalli gördüğünüz gibi bir yunus ortaya çıkardım. şaheserim şa serim. Niye gülüyorsun? Arkadaşlar kötü mü oldu? Aa! Bera, niye öyle bir şey yaptın şu an benim moralimi bozmaya çalışıyorsun? Kötü olmuş. Hayır, neresi kötü? Gayet güzel oldu kötü. ya. Arkadaşlar kötü mü olmuş ya? Şurada bir tane parça kalmış, onu da çıkartalım. Benim daha çok var, kanatları, yüzü falan var. Benimki bitti. Vallahi Beran. Seninki kısaydı çünkü. Hayır, işte kısa değil ben hızlı hızlı yaptım. Ben hızlı yapmıyorum. Beren benimki bitti. Gördüğün gibi. Arkadaşlar Yunus bu, benim yaptığım bu. Tabii ki bizde gri boy olmadığı için ben siyah yapmak zorunda kaldım çünkü diğer Yunus Ben ondan benzer olunacağım. yapmadım. Ben şöyle yaptım arkadaşlar. Bence benimki daha güzel. Ben de şimdi bitireceğim. Bitir. Hadi bitir de bakalım nasıl olacak. Gözü ne? Heh, ben bitirdim. Dışı mı kaldı? Dışını hangi rengi boyayacaksın? Bilmem. Bilmem derken bilmiyorum. Allah Allah. Dışını ben maviye mi boyayayım? Hayır, maviye boya. Bence boyama. Kanatları mavi karışır. Ee, bence dışını sen hangi renge boya biliyor musun? Ee, pembeye boya. Daha belirgin olur. Tamam pembeye boyun. Pembeye boya. Bir kere de senin istediğin olsun. Tamam bir kere de benim istediğim olsun hadi bakalım. Ama bak nasıl döküleceğini ben sana söyleyeyim. Bak öyle dökülmüyor. Bak böyle döküyorsun ya. Böyle böyle yayarak gidiyorsun. Çünkü her yerine dökülmesi için her yerine böyle böyle yay ki. Anladın mı? Bu şekilde. Ondan sonra her yerini kaplamış olacaksın. Şimdi de bunları da elinle sen alıp bir yere dökersen o diğer yerlere gitmez. Şimdi de elinle dağıt her yere. Şöyle de genelde dışarıda yapıldığında şöyle şöyle yapılıyor. Böyle böyle yapılıyor. Ama biz şu an ev diye elimizle yapıyoruz. Evet. Şuraları da anne. Tamam. Boşluklara dökeyim. Evet. Sür, elinle sür. Gördün mü? Pembe daha belirginleştirdi. Aa. Arkadaşlar dur, şimdi bir gösterelim mi arkadaşlara? Göstersen arkadaşlar birininki bu. Evet. Gördüğünüz gibi arımaya Tabii pembeyi ben söyledim. Bab <laughs> babam, anneminki saçma bu sapan da bir şey oldu. Aa, niye saçma sapan aşk olsun Beren ya. Benimki de ba Aa, balina arkadaşlar balina. Yalnız, yalnız. <laughs> Yunus pardon. Adım unutuyor Yunus. annem. Yani. Evet ikisi gördüğünüz gibi. En güzeli hangisi ise yorumlara lütfen yazın. Beren'inkini beğenmeyin arkadaşlar. Benimkine yorum yok, yok. Tamam yok buna beğenmeyi atın. Buna çok beğen böyle 100 bin. <laughs> 200 bin. Evet şimdi bunları da ne, Ver yapıyoruz? ne yapıyoruz? Poşete. Ne yapıyoruz? Poşete koyuyoruz. Kumları dökülmesin ve dağılmasın diye. Setimizin içinde olmasın. Evet, diye. setimizin içinden çıkan poşetlere. Ah, yırtıkmış. Yırtık mı? Evet. Tamam, başka poşet getir. Şu an poşetledim. Gördüğünüz gibi nasıl duruyor? Artık daha temiz, daha dökülmeyecek. Bakın poşetlemeyi de yaptık. Anneciğim, evet. Bakayım nasıl yaptın? Ters, ters yaptım. Dur, dur, dur. Bekle. Burayı arkaya getireceğiz. Ha. Evet. Çünkü bantlı yer arka kısmına gelecek ya. Ne doğru. Burayı böyle. Burayı geçirsen, evet. Paketliyorsun. Gördüğünüz gibi. Paketleme ile yaptı plan de tamamlandığına göre. Sanki böyle dosyayı alıp birisine vereceksin evet. gibi. Evet, Birine hediye götürebilirsin bir arkadaşına Aa. böyle yapıp üstüne de hediye kurdalesi yapıp bir arkadaşına Aa. hediye götürebilirsin. Aynen. Çok güzel olur bence. bence Arkadaşlar ben bir aktivitemizin daha sonuna geldik. Çok güzel çok eğlenceli bu aktivite. Gerçekten çok eğlendik çok güzel vakit geçirdik. Bir aktivitemizin daha sonuna geldik. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşmek yaptım. üzere. Evet bayılardan <laughs> kule yaptın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.